Buyurun.
Vay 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 Yakup abim var ya şu çayı senden daha güzel demleyeni görmedim ha.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Yakup?
Sağ ol.
Oo Kemal amcam gel gel bir bilgiye ulaştın mı? Nedir var mı haber?
Ya nerede Engin ya, nerede ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Selçuk var ya, hani karda yürüyüp izini belli etmeyenlerden.
Hiç öyle deme Kemal amca. Öyle bir iz bırakmış ki dün Meri Hanım beni aradı.
Ah, ciddi misin?
Tabii. Bir şeylerden şüphelenmiş Kemal amca. Beni köşeye sıkıştırdı. O dekolte kafanın bir sevgilisi var mı diye sorup durdu.
Sen ne yaptın? Bildiklerini anlattın mı?
Öyle deme Kemal amca. Yani benden hiçbir şey çıkmaz. Beni tanırsın. Söylemem ben bir şey ama Meri Hanım öğrenirse ilk uçağı atlar gelir. Boşanma esnasında öyle bir anlaşma yaptılar ki Selçuk Bey'in neyi var neyi yok siler süpürür gider.
Gelir mi?
İlk uçakla.
Yapma be.
Sen onu tanımazsın Kemal amca. Meri Hanım var ya Meri Hanım. Selçuk Bey'in korkulu rüyasıdır. Gelirse hapı yuttu Selçuk.
Ciddi mi? Yani şimdi Meri Hanım öğrendiği zaman Selçuk Bey her şeye elveda diyecek, öyle mi?
Öyle de denebilir. Zaten pek de fazla bir şey yok. Yeniden iş hayatına bile dönebilir Selçuk Bey, biliyor musunuz?
Hadi ya, yapma be.
Ya.
Ha, inşallah öğrenmez ya.
Yani benden laf çıkmaz. Ben bir şey söylemem. Ama Meri Hanım bu. Sağ solu hiç belli olmaz Kemal amca.
Bana bak. Bizim bu yaptığımız dedikodu mu?
<laughs> Dedikodu değil Kemal amca. Bilgi edinme hakkı diyelim biz buna.
Ha, bilgi edinme hakkı.
Evet yani bilgi ediniyoruz ya, o bizim hakkımız oluyor.
Ya o zaman tamam.
Evet.
Bilgi ediniyoruz.
Hayır. Hayırdır Selçuk Bey? Acil bir durum mu var? Merak ettim.
Engin, direkt konuya giriyorum.
Evet.
Sen Mary'e bir şey anlattın mı?
Ah, Selçuk Bey, size her şeyi yaparım ama bunu yapmam.
Sana güvenmiyorum Engin.
Ya biliyorum, evet.
Neyi biliyorsun?
Bana güvenmediğinizi biliyorum.
Engin, bak bir kere daha soruyorum. Mary'e bir şey anlattın mı?
Selçuk Bey, aşk olsun. Ben o kadar acımasız bir insan mıyım? Yapmayın lütfen.
Zaten anlatsaydın hemen atlar gelirdi biliyor musun?
Duysa anında şıp diye damlardı Selçuk Bey.
Allah korusun.
Amin. Yani kalkıp gelse size yaşatacağı depremin artçı sarsıntılarından biz de sallanırız.
Gelmez değil mi?
Yok canım, gelmez.
Gelmez. Aferin benim bu biricik sevgilime. Ona sosyal medyada bizle ilgili bir şey paylaşma dedim. Paylaşmıyor. Sözümü dinliyor.
Tabii sözünüzü dinleyecek Selçuk Bey, ne de olsa kızınız yaşında.
Engin,
Tamam, tamam. Selçuk Bey, acaba diyorum ki Mary Hanım şu paylaştığınız hikayeyi görmüş olabilir mi? Yani biz kaçırdık ama o gördüyse yandık.
olabilir mi böyle bir şey?
Bilmem, belki de gördü geliyor.
Ama ben sosyal medyada Mary'i engelledim. Ama ya biri gördüyse, ya biri görüp ona anlattıysa?
Eyvah. Peki Selçuk Bey, ben size bir şey soracağım. Bir iddia var, daha doğrusu hakkınızda bir iddia var.
Engin, normal insanlar için iddia olmaz. Ona iddia demeyelim. Dedikodu diyelim.
Gel dedikodu demeyelim de eksik bilgi diyelim.
Peki neyse.
Şimdi diyorlar ki sizin bir ortak eviniz varmış ve ilk kim başka biriyle birlikte olursa o ev diğerinin olacakmış. Bunun için imza atmışsınız.
İmza atmışız.
Hı. Yani Mary Hanım gelir de sizin o genç sevgilinizi görürse Bodrum'daki evi alır diyorlar. Yok değil mi?
Doğru.
Ha?
Evet. Mary benim bir sevgilim olduğunu öğrenirse Bodrum'daki ev onun olacak.
Yapmayın Selçuk Bey ya. Yani o hani taş ev içinde mandalina ağaçları olan dışından begonviller sarkan o muhteşem villa mı diyorsunuz yani?
Sus Engin.
Yapmayın ya. Dileriz böyle bir şey olmasın tabii ama Mary Hanım sizin genç sevgilinizle bir fotoğrafınızı görürse o mandalina ağaçlı, o begonvilli taş villa gider mi yani?
Sus dedim Engin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.